Süper oyuncaklardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde bir Nerf silahı var. Ve karşımızda da koltuğun üzerinde süper kahramanları ve süper kötüleri görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar elimdeki bu Nerf'le bir test yapacağım. Acaba süper kahramanlar bu silah karşısında ayakta kalabilecekler mi? Hemen silahı gösteriyorum. Oldukça havalı, oldukça güçlü bir Nerf olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar test edeceğiz. Bakalım süper kahramanlardan ya da süper kötülerden ayakta kalan olabilecek mi? Aradaki mesafeyi biraz daha uzattım. Hemen Nerf'i gösteriyorum işte. Mega Nerf şu an ellerimde. Gördüğünüz gibi kurulum arkadaşlar şu şekilde yapılıyor. Geri çektim ve bıraktım. Artık Nerf ateşlenmeye hazır görüyorsunuz. Bunu çektiğim anda bu taraf oynuyor. Görüyorsunuz, çekiyorum. Bir tane mermim eksik ama elimde 5 tane var. 5 atış hakkım var. Bakalım nasıl olacak. İlk başta kimle başlasam? Yeşil Hulk'ı devirmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Hadi bakalım. Ah, olmadı. Iskaladım hemen. Bir atış daha yapıyorum. Bakalım başarabilecek miyim? Evet, bu sefer yeşil Hulk'ı yere indirdim arkadaşlar. Şimdi de kendime kırmızı Hulk'ı hedef olarak belirledim. Bakalım onu yeşil Hulk gibi yere indirebilecek miyim? Evet, nişan alıyorum. Sıkı tutun kırmızı Hulk, seni yere yakacağım. Evet, ilk başta boşluğa geldi. Hemen tekrar dolduruyorum. Kırmızı Hulk, dikkatli ol. Evet, kırmızı Hulk yere yıkılmadı arkadaşlar. Tekrarını izleyelim. Evet, kırmızı Hulk'ı yıkamadım. Şimdi Venom'a doğru nişan alıyorum. Bakalım Venom ayakta kalabilecek mi? Venom ne kadar güçlüymüşsün. Göster bakalım. Ah, Venom'un ayaklarının arasından gitti. Hemen bir kez daha deniyorum. Evet, Venom'un sanki etrafında görünmez bir kalkan var. Bir türlü ona isabet ettiremedim. Şimdi bir kez daha deniyorum. Ve işte Venom da yerde.
Yeşil Hulk'tan sonra Venom da yere yıkıldı. Şimdi Kaptan Amerika, Superman, Örümcek Adam ve Deadpool'u görüyorsunuz. O dörtlüyü sırayla devirmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? 5 atış yapacağım. Bakalım kaçı devrilecek. İlk başta Kaptan Amerika'ya doğru hedef alıyorum. Bakalım olacak mı? Ah, olmadı. Kaptan Amerika'yı sıyırdım şimdi. Bakalım Superman ağıma düşecek mi? O da olmadı. Ama örümcek adamı gördünüz. Örümcek adam etkilendi ve düştü. Şimdi bana Deadpool kaldı. Bakalım onu nasıl hedefleyebilecek miyim? O da olmadı. Hemen bir atış daha yapıyorum. Evet, bu sefer Deadpool'u indirdim. Şimdi arkadaşlar Iron Man'i hedef almaya çalışacağım. Bakalım onu yere indirebilecek miyiz? Ah, olmadı. Hemen bir tane daha. Sıkı tutun Iron Man. Ve Iron Man de aşağıda. Şimdi Batman ve Harley Quinn'e hedef alacağım. İşte Batman ve Harley Quinn'i orada görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım onları düşürebilecek miyiz? Evet. Batman gitti. Harley Quinn hala ayakta. Ama şimdi ona da hedef alıyorum. Ve Harley Quinn de yerde. Az önce Kaptan Amerika ve Superman'i ıskalamıştım. Bakalım şimdi ne olacak? İşte Kaptan Amerika'ya doğru nişan alıyorum. Ve Kaptan Amerika kalkanı onu koruyamadı. Superman, şimdi sıra sende. Ve işte Superman'i de ayağından vurarak dengesini bozdum ve aşağı düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süper kahramanlar ve süper kötüler yerde. Sadece ve sadece Kırmızı Hulk Nerf'e karşı koyabildi. Arkadaşlar videomun sonuna geldim ama Kırmızı Hulk'ı da yere indirmeden bu videoyu bitirmek olmaz. Bakalım şimdi düşürebilecek miyim? Olmadı. Hemen bir tane daha. Yine gördüğünüz gibi ayakta. Gerçekten çok sağlam. Evet, Kırmızı Hulk. Son atış hakkımı kullanıyorum. Zannedersem yıkılmayacak. Evet, günün şampiyonu Kırmızı Hulk arkadaşlar. Beni kimse deviremez. Ben en güçlüyüm. <laughs> Evet arkadaşlar, böylece videomun sonuna geldim. Nerf'ü son bir kez daha göstereyim. İşte süper kahramanlara ve süper kötülere meydan okuduğum Nerf silahım. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Süper oyuncaklara abone olun. Hoşçakalın.